Musluklarınızdan akan suyu her an taze, lezzetli ve güvenle içmeniz için içme suyu masrafını yarıya düşüren muhteşem bir önerimiz var. ZeroWater. Amerika'dan sonra şimdi Türkiye'de.
Musluklarınızdan akan su taze, lezzetli ve içilebilir bir hale gelse, ayrıca içme suyu masrafınız yarı yarıya azalsa ne dersiniz? İşte ZeroWater tam da bunun için Amerika'dan sonra şimdi Türkiye'de.
FDA ve NSF onaylı ZeroWater Amerika'dan hemen sonra ilk kez sizler için Türkiye'de.
Musluğumuzu açtığımızda karşılaşabileceğimiz tehlikelerden haberdar mıyız? Bunu uzmanımız yüksek kimyager Nurten Uzun'a soralım.
Dünyada milyonlarca litre su bulunur. Suların sadece milyarda biri yer altında doğal olarak filtrelenir. Yer altından kullanım için musluklara gelene kadar su çok farklı özellikler kazanır. Şebekeye verilen sular her ne kadar kimyasal işlemden geçirilmiş ve arıtılmış olsa da musluğumuza gelene kadar tekrar kirlenebilir ve bu yolculuktaki zararlı maddeleri musluğumuzdan evimize taşıyabilir. Bu da sağlığımız için tehlike arz eder. Bunların en önemlileri tesisatlardaki pas ve gözle görülemeyen klor, civa, krom, kurşun ve hidrojen sülfür gibi içilebilmeyi engelleyen zararlı maddelerdir. Bu sebeple evlerimizdeki musluklardan akan şebeke suyunu yeterince temiz ve lezzetli bulmadığımız için damacana, pet şişe ve arıtma cihazı gibi çözümlere yöneliriz.
Peki pet şişe ve damacanalar sizce ne kadar sağlıklı?
Unutulmamalı ki pet şişe ve damacana sular güneş ışığına maruz kaldığında ve uzun süre beklediğinde içinde sağlığa zararlı maddeler oluşur. Tümüne bakıldığında musluk suyumuzu ZeroWater ile filtreleyebilirsek daha güvenli, daha taze, daha kaliteli suyu tüketme imkanı sağlamış oluruz.
FDA ve NSF onaylı ZeroWater su tesisatlarından kaynaklanan kir, pas, civa gibi zararlı maddeleri sıfırlıyor. ZeroWater musluk sularımızdan gelebilecek sağlığımızı tehdit eden riskleri sıfırlıyor. ZeroWater en değerli sıfır.
Bu aşamada söylenmesi gereken en önemli şeylerden birisi de pet şişe ve damacana sular ayrıca arıtma cihazı gibi çözümler bütçemize ek bir maliyet getirmektedir. Üstelik arıtma cihazları, montaj, servis, bakım ve elektrik bağlantıları maliyeti daha da arttırmaktadır. Şebeke suyunu çözülmüş maddelerden arıtmakta kullanılan pek çok cihaz bunu ancak bir yere kadar başarabilir. Arıtmadan sonra bile suyun içerisinde bir miktar çözülmüş madde kalır. Arıtma cihazları kullanım şekilleri gereği bir o kadar da suyu da ziyan eder. Yani bir bardak su elde etmek için bir bardak suyu feda etmek zorunda kalırsınız. Adından da anlaşıldığı gibi ZeroWater musluğunuzdan akan suyu sıfır seviyesine getirmektedir. Buradaki sıfır ifadesi suyun içerisindeki içilebilmeyi engelleyen zararlı maddeleri sıfıra indirmektedir. Üstelik suyu hiç ziyan etmeden.
Musluk sularınızı içilir hale getirerek sağlığınızı ve cebinizi düşünen FDA ve NSF onaylı ZeroWater Amerika'dan hemen sonra ilk kez sizler için Türkiye'de.
Şimdi sizlere musluklarınızdan akan suyu zararlı maddelerden arıtarak taze ve lezzetli hale getiren yüksek teknoloji ürünü ZeroWater filtre ve sürahilerinden bahsetmek istiyoruz.
Sözü uzmanımıza bırakıyorum.
ZeroWater filtre ve sürahileri uluslararası gıda standartlarına uygun özel reçine ve karbon karışımından imal edilmiştir ve kesinlikle normal plastik değildir. ZeroWater filtre, patentli iyon değişim teknolojisine sahip 5 aşamalı özel bir filtredir. Bu özel filtrenin birinci aşamasında suyun içindeki tortu tamamen yok ediliyor. İkinci aşamayı aktif karbon ve oksitlenme azaltan alaşım kullanan çok katmanlı sistem oluşturuyor. Üçüncü aşamada temas süresini azami seviyeye çıkaran distribütör yer alıyor. Dördüncü aşamada kapsamlı iyon değişimi dizilimi, beşinci ve son aşamada ise ince parçacıkları yok etmek için dokuma olmayan membran bulunuyor.
Musluklardan akan zararlı maddeleri ve onun risklerini sıfırlayan ZeroWater, filtreleme sonrası suyunuzun kalitesini ölçmeniz için size bir de özel ölçüm cihazı veriyor. Suyumuzun içerisindeki çözülmüş maddelerin ölçümünü elimde gördüğünüz bu iş için özel olarak üretilmiş ve piyasada da satılan TDS cihazını kullanarak yapmaktayız. Uluslararası standartlara göre TDS değerleri, yani suyun içindeki çözülmüş madde oranı sıfıra yaklaştıkça suyun kalitesi artar. 180 üzerindeki değerlere sahip sular ise içilemez olarak kabul edilir. TDS cihazı da işte bu değerleri ölçmek için kullanılmaktadır.
ZeroWater, Amerika'dan sonra şimdi Türkiye'de.
Şimdi de size her ihtiyaca göre farklı boylarda ve işlevlerde tasarlanmış, birbirinden pratik, estetik ve her bütçeye uygun ZeroWater ürünlerini tanıtmak istiyorum. 6 bardaklık sürahi, yerden tasarruf sağlayan tasarım. Hem evde hem işte kullanılabilme, buzdolabında soğutmaya ve yemek masasında servis edilmeye uygun. Işıklı TDS ölçüm cihazı hediyesiyle. 10 bardaklık sürahi. Filtreleme esnasında musluğundan su alabilme, hem evde hem işte kullanım, alt musluğu sayesinde çocukların rahat ulaşımı ve tezgah üstü için ideal boy. Dijital TDS ölçüm cihazı hediyeli. 23 bardaklık buzdolabı modeli. Filtreleme esnasında musluğundan su alabilme, yerden tasarruf sağlayan ince tasarım. Buzdolabından çıkarmadan doldurulabilme ve su alabilme. Her türlü şişe ve bardağı doldurmaya uygun musluk ve dijital TDS ölçüm cihazı hediyeli. Seyahat bardağı. Aracınızda, çantanızda, masanızda, spor yaparken yanınızda ve çocuğunuzun okul çantasında bulundurulabilir. Kolaylıkla taşınabilen modern, şık ve sportif tasarım. Musluk suyunuzu güvenle içerken içme suyu masrafınızı da yarı yarıya düşürebilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey 0212 696 00 00 hattımızı aramak.
ZeroWater, Amerika'dan sonra şimdi Türkiye'de.
Peki ZeroWater ürünlerini nasıl kullanıyoruz? Öncelikle 5 aşamalı filtremizi açıyoruz ve filtremizi sürahimize yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi ürünümüz şimdi kullanıma hazır.
FDA ve NSF onaylı Zero Water'ı kullanmak hem kolay hem ekonomik. Musluğunuzdan akan suyu sürahiye doldurmanız yeterli. Çok kısa bir süre sonra lezzetli, sağlıklı, taze suyunuz hazır. ZeroWater, en değerli sıfır.